Reklam verme platformu olan Google AdWords'e hangi alanda işimize yarıyor? Aynı zamanda, e, hiç bilmeyenler için de Google AdWords nedir?
Okey. Ee, aslında biraz önce konuştuğumuz gibi Google AdWords ya da Google Ads, işte yeni adıyla Google Ads, e, dünyanın bir numaralı çevrimiçi reklam platformu.
Hı hı.
E, içerisinde nasıl söyleyeyim, iki milyondan fazla web sitesinde reklam vermemizi sağlıyor. İşte YouTube'da reklam vermemizi sağlıyor. E, kendisiyle çalışan diyeyim uygulamalarda reklam vermemizi sağlıyor ve aslında en çok bildiğimiz ve belki de en çok karşılaştığımız Google'ın kendi arama motorunda reklam vermemizi sağlayan bir platform. Ee, benim de söylediğim gibi en fazla bütçenin harcandığı platform. Ee, ve içerisinde e, yedi milyondan fazla reklam veren bulunduruyor. Ee, işte en çok zaten dünyanın en çok ziyaret edilen web sitesi.
Evet.
Keza YouTube'da öyle. Dünyanın en çok web sitesi, ziyaret edilen e, ikinci web sitesi ve ikisini, ikisini bir arada e, reklam verebileceğiniz bir platform aslında Google Ads. E, YouTube'la ilgili şunu söyleyebiliriz, bir küçük parantez açarak. Aslında YouTube e, bir sosyal medya mecrası olarak tanımlanıyor ama aynı zamanda dünyanın en çok kullanılan ikinci arama motoru.
Hı hı.
Yani Google'a bir alternatif gibi kullanabildiğimiz bir arama motoru.
Evet.
E, bu anlamda da işte YouTube'u kullanabiliyor olmamız, e, YouTube kullananlar için keyifsiz olsa da videoların arasında e, başında sonunda reklam çıkması e, reklam verenler için büyük bir avantaj sağlıyor.